Herkese merhaba arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi üç mobilde yeni bir top açılım bölümüyle, hatta iki bin yirmi üçün son top açılımlarını yapıyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü son etkinlikler geldi. üç günlüğüne geldi arkadaşlar. Neler geldi? Michael Owen geldi. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi elli oyuncu içerisinde tek Michael Owen'ı getirmişler. Haftanın oyuncuları geldi. üç günlüğüne geldi bu arada arkadaşlar. Çünkü artık pazartesi günü itibariyle oyun bakıma girecek, kapanacak ve, e, iki bin yirmi dörde güncelleme başlayacak arkadaşlar. Perşembe gününe kadar oyun kapalı kalacak. Perşembe günü oyun açılacak ve iki bin yirmi dört artık karşımıza çıkmış olacak. iki bin yirmi dört ile alakalı bir detaylı bir bilgi yok arkadaşlar. Yani bizleri neler bekliyor? Oyun açıldığı zaman göreceğiz. Belki, e, bakıma girmeden önce veya bakıma girdikten sonra bir bilgi paylaşırlar. O zaman o bilgiyi de sizlerle paylaşabiliriz. Haftanın oyuncuları geldi arkadaşlar. Dediğim gibi Michael Owen geldi. Michael Owen elli için, elli oyuncunun içinde gelmiş. Çok iyi olmuş bence arkadaşlar bu şekilde olması. Top açılımı yapacağız. Haftanın oyuncuları geldi. Ee, tabii ki yine burada şey oyuncular eFootball iki bin yirmi dört yakında geliyor. Ee, hediyelerimiz de var üç tane. Hepsini açacağız arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan başlayalım. Haydi bakalım. iki bin yirmi dört ile alakalı dediğim gibi şu anda henüz bir bilgi yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle ücretsizlerimizden başlayalım. Michael Owen için top açılımı yapacağız. Sizler de Michael Owen için top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kaçıncı topta buldunuz? Veya haftanın oyuncularından top açılımı yaptınız mı? Sizce haftanın oyuncularından top açılımı yapmaya değer mi? Kimler için değebilir? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videoya da güzel bir beğeni yaparsanız sevinirim. Şöyle ücretsiz toplarımızı hızlı bir şekilde açalım. Haydi bakalım. Destansı oyuncu bulamadık maalesef ücretsiz oyunculardan. Destansı oyuncu gelmedi. Giroud geldi. Ee, son ücretsizimizi açıyoruz. Son ücretsiz topumuzdan. Aha, destansı geldi. Vay, destansı oyuncu buluyoruz sonunda. Kim geliyor acaba? Figo mu geldi? Figo vardı bizde. Bir tane daha gelmiş oldu. Sağlık olsun. Destansı oyuncu destansı oyuncudur. Figo zaten bizde vardı arkadaşlar. Tekrardan gelmiş oldu. Haydi bakalım Michael Owen için top açılımı yapacağız. Bu özellikleri gerçekten muhteşem ötesi duruyor. İnşallah bizi uğraştırmaz. Yani birinci topta vermiyorsa da ikinci topta inşallah verir, bizi çok fazla uğraştırmaz arkadaşlar. Haydi bakalım çok fazla uzatmadan ilk dokuz yüzlük paketimizi açalım. Tek atarsak Gomani Efendi çok harika olur. Bastık. Gelmedi. İlk topumuz da gelmedi arkadaşlar. Tamam, sağlık olsun diyoruz. İkinci topumuza geçiyoruz.
Hemen çok fazla uza-, uzatmadan ilk topumuzdan gelmedi. İkinci topumuzdan inşallah buluruz. İkinci dokuz yüzlük paketimizde bulabilirsek harika olur. Fevkaladenin fevkinde olur diyebiliriz. Bastık. Gelmedi arkadaşlar. İkinci dokuz yüzlük paketimizde de gelmedi. Tamam. Kimler gelmiş? Diego Jota'lar. altı yüz yirmi MyClub paramız kaldı. Evet arkadaşlar, bir beş yüz elli coins çektik. Ee, şansımızı denemeye devam ediyoruz. Üçüncü dokuz yüzlük paketimizi açmış olacağız. İnşallah bu sefer bulabiliriz. Haydi bakalım, bastık. Üçüncü de geldi. Çok güzel be. Üçüncü de geldi. Daha fazla bizi uğraştırmadı. Michael Owen'ımız gelsin bakalım. Hoş geldin Michael Owen. Sezonun son topunu da üçüncü topta bulmuş olduk arkadaşlar. beş topu da açtırabilirdi, uğraştırabilirdi ama çok şükür üçüncü topta gel. İkinci topta gelseydi, bize MyClub parası çektirmeseydi çok daha harika olurdu ama sağlık olsun diyelim. Tamamdır arkadaşlar. Haftanın oyuncularından da e, top açılımı yapılabilir mi? Kimin için yapılabilir? Yani Darwin Nunez süper yedek mi olarak geldi? Bakalım, süper yedektir büyük ihtimalle, aynen. Yani Sterling'i çok merak ediyorum ya. Ofansif orta sahada Sterling nasıl bir değerlen, nasıl bir performans sergiler? Bir şansımızı deneyelim. Bakalım İngiltere'den kaç oyuncu varmış? İngiltere'den Nunez var. Darwin Nunez var. Ee, bu arkadaş var. Sterling var üç, Antonio dört. Antonio dört. Ee, Kayış Keş var. Bayağı oyuncu var ya. Bir deneyelim ama şansımızı. Haydi bakalım. Sterling'i gelirse çok güzel olur. Sterling'i bulabilirsek harika olur. Michael Owen'ı maxlayacağım arkadaşlar. Nasıl maxlayacağımı anlatacağım. Fransa'ya gitti. Ulan var ya, başlayacağım şimdi Fransa'na ya. Mbemba. Mbappe'nin çakması mı bu? Kim bu? İkinci topumuz gelsin. Sonra e, ücretsiz topu en son açarım. Haydi İngiltere olsun be. Sterling'i verir misin? Tekrar coins çektirme bize be. Ver Sterling'i gidelim. Çek, tekrardan bize coins çektirme be. Verir misin? Vermezsin. Verir misin? Sen verir misin be? Antony geldi sanırım. Antony olması lazım. Antonio. Tamam. Antonio'yu bulduk. Son hakkımızı da kullanalım arkadaşlar. Son hakkımızı da kullanalım. Ücretsiz topu da videodan sonra e, açarım arkadaşlar. Onu da videodan sonraki bölümde açarız. Şimdi Michael Owen'ı maxlamaya gideceğiz. Son topumuz. Ya bu ne arkadaş ya.
Tamam. Ücretsiz topumuzdan bakalım kimi bulacağız, merak ediyorum. Hemen şimdi Michael Owen'ımızı bir maxlayalım. Ee, alınma sırası dedik. Michael Owen'ımız nerede? İlk önce şöyle Michael Owen'ımızı bir kilitleyelim arkadaşlar. Oyuncuları kilitlemeyi unutmayın. Yanlışlıkla satmayın arkadaşlar. Sonra üzülürsünüz. Antrenörlerimiz de bitmiş ha. Michael Owen'ı maxlamayacak mı? Aa, maxlayamadık. Bir dakika. Kaydetme. Şuradaki oyuncuları silelim arkadaşlar. Sil bu arkadaşı. Bunları silelim silelim. Antrenörümüz yetmedi. Şu arkadaşları silersek yetecektir muhtemelen. Serbest bırak dedik. Tamamdır. Şimdi yetecektir. Michael Owen. Antrenör çok harcadık bu aralar. Tamam. Tamamdır. Michael Owen'ı hemen şöyle öncelikle otomatik bir dağıtalım. Ee, sanırım yüz oluyor arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Şöyle takıma bir gelelim. Ee, Michael Owen'ı Osimhen'in yerine aldık. Şöyle yaptık. Öncelikle otomatik bir dağıtalım arkadaşlar. Takımda kaç oluyor görelim. doksan sekiz oluyor. yüz bir oluyor mu acaba? Şöyle bir koyalım. Takıma bir, bir otomatik bir dağıtalım. Bir otomatik dağıtıp bir takımda görelim arkadaşlar. Aa, yüz oluyormuş. Ee, ekranımız dondu arkadaşlar. yüz oluyormuş. Allah Allah, ben yüz bir oluyor diye düşündüm ama yüz bir olmaması çok enteresan oldu. doksan sekizden yüze yükseldi sadece arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Enteresan bir şekilde. Şimdi bir sıfırlayalım arkadaşlar. Sıfırladık. Otomatik dağıt dedik. Yani ben hızlanmadan iki tane alıp şöyle, e, hıza vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde yükselteceğim. Yani doksan yedi oluyor. Bu şekilde de yüz oluyor zaten. yüz bir olmaması çok enteresan oldu arkadaşlar. Bilmiyorum. Belki farklı şekilde basıldığı zaman, e, yüz bir olabilir mi acaba? E, belli olur zaten. Leroy Sané bu hafta D'ymiş. Alexander Arnold D. E, Rafa Leao A gelmiş. Çok güzel. Bu hafta Dumfries sağ kanatta oynatalım.
Tamam. Bu şekilde çıkacağız. Tabii Michael Owen'ı deneme videomuzda çok yakın bir zamanda gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi son artık iki gün, üç gün kaldı. Bugünü saymazsak iki gün kaldı. Ee, Cuma, cumartesi, pazar üç gün daha doğrusu. Daha sonrasında oyun bakıma girecek. iki bin yirmi dört bizi karşılamış olacak. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.